Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü 3. videom galiba. Yani bir emeğimin karşılığında bir tane like atın be. Hadi la. Görenler bari like atsın lan. Zaten hiç kimse görmüyor. Bir kişi falan görüyor anca o da. Birkaç kişi like atsın da bari. Ya hayır like atmasa da abone olsun ya. Yani rica ediyorum gerçekten. Yani atmasan da canın sağ olsun. Hadi yes tekte. Devam edebiliriz artık. O bu bölüm çok değişik dostum. Oğlum niye böyle bir şey var ki ya? Anlamadım. Neyse zıkkım zıkkım indiriverim. Devam ki ben 50 dakikada beklerim, 100 dakikada beklerim, tamam. Burada böyle atlıyoruz galiba, aynen. Of. Ellerimi dağlar. Beni direktmen görünce şey yapıyor. Buraya nasıl çıkacağız ha? O bölüm bu bölüm mü? Ben bu bölümü hiç yapamadım. Hep kuzenlerime yaptırıyordum. Nasıl yapacağım şimdi? Çok zor. İlk defa. İlk defa olan. İlk defa. Lan bu ne? Ve adamlar kumpas kurmuş ya. İzle hareketi. Olmadı ya. O hareketi yapmak için tekrardan başlıyorum. Yine tekrardan, yine tekrardan. Bak. Gebereceğim ya.
Bak en arkadan. Şöyle bir desek oldu be, yes. Burada ne yapacağızdır bro? Bir şey mi gelecek, bekliyoruz galiba, aynen. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben oraya nasıl atlayayım? Nasıl atlayayım? Son anda. Son iki tane kaldı. Atlama ipi ne lan? Exit derken. Ha. Vaa! Gözlerimi doldur doldur. Elinim. Devam. Oo, çok güzelmiş ama bekler misiniz beyefendi? Beyefendi bekler misiniz bir ama. Hop boy, onu nasıl alacağım? Ha, bu bölüm o bölüm o zaman. Yediri doldu doldu. İyili bir baba. Çok kolay bu bölüm ya. Ve en sevdiğim bölüm bu. Direktman Red Ball 4'te en sevdiğim. Hop. Kendim bıraksan gidiyor yani. Ne pişirim geldi. Sana il. Bu ne oğlum? Oh, bismillah. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyoruz biz şu anda? Anlamadım abi. Bu ne? Ha. <gasps> Sen ciddisin. Biz bunu nasıl yapıyoruz lan? Oha, çok iyi. Elleri bir alır dolu. Yedi bir ba ba ba, dibine bara bara bir ba. Ve finisher. En sevdiğim bölüm ikinci sıraya eklendi. Çünkü çok güzel. Yine mi böyle bir bölüm ya? Ne yapacağız lan orada? O zaman anlamadım abi. Ha, anladım.
Şimdi anladım. Allah kahretsin. Arkadaşlar ben 57 dakikada beklerim, 100 dakikada beklerim dediğim gibi. Anladım bu arada. Ama bu yasada böyle bir şey yok Komutar Bey. Ben bunu yeni öğrendim Komutar Bey. Yes. Burada ne yapacağız Dullu? Lan bu ne? Lan sen nasıl çıktın buraya? Ama yasada böyle bir şey yok Komutar Bey. Eskiden çok zor gelen şeyler şimdi acayip kolay geliyor. Neden? Allah kahretsin ya. Burası zormuş. Ama yasada böyle bir şey yok. Ama yasada böyle bir şey yok Komutar Bey. <laughs> Ama yasada yasanın da. Oraya ben nasıl dokunabildim? Senin gibi uygun. Devam edebiliriz. Bismillah. Bismillah. Var ya. Müthiş diyor. Ama yasa var. Ama yamasa var. Ama yarasa var. Komutar Bey. Ama yarasa var. Komutar Bey. Boss mu? Giderek gidiyor bizim kardeş de. Valla boss çok sıkıcı olmasın da yeter. Üstte de neden şeyler var diyecektim, bu yüzdenmiş. Sen bir geber diyecektim. Sen bir geber artık ya. Şunu yeniden başlat, zaten oyunu yeni öğrendim. Gel bilbil. Bizim bilbillerin oldu lan. Büyük bilbil. Sana büyük bilbil diyeceğim. Büyük bilbil. Bilbil be. Gel bir tanışalım.
Gel bil bil. Ama bu ne? Ne var? Üstüme gelmeyin mi? Bismillah. Tamam ya. Hadi Komutar Bey. Ama insanda böyle bir şey yok. Nasıl beni Komutar Bey? Ama Komutar Bey. Ama Komutar Bey harbiden yasada böyle bir şey var mıydı? Şu an hiç hareket etmiyorum. Diyecektim, geberiyordum. Sen ciddi olamazsın. Öldüğümüz yerden devam ki. Ne oluyor lan? Gene ben en ortada durayım da gene. Ya of. Yeter ya. Ama Komutar Bey yeter. Ama Komutar Bey gelir misiniz? Gelemediniz. Bil bil. Gel bil bil taneşem. Beni mi takip ediyorsun? Gel. Gel bil bil taneşem. Gel bil bil. Gel. Gel bil bil taneşem. Gel bil bil taneşem. Oğlum sen gerçekten kuvvet mi uyguluyorsun ya? Geber lan. Oğlum seni... Oo, bütün herkes... Ya 5'te falan 5'i yaparsa böyle Mars'a kaçıyorlarmış böyle. Uf. Ama Komutar Bey, ama yasada aa, bizim o hayır dur lan dur. Teşekkürler yer çakılması. Ne oluyor lan? Teşekkürler yer çakılması. Oo, peşinden gitti. Ama yer çakılması teşekkürler. Lan bana Allah! Neyse. Ama adamlar harbiden madenin içine de kaçmışlar. Yani madenleri de kare yapsaydınız. Zaten kareden oluşuyor. Yuvarlak hiç yok. Bismillah bismillah. Oğlum o ne? O neydi lan öyle? Ha, anahtar mı alıp götüreceğiz galiba? Lan duvarın içinden geçiyor. Bu oyun var ya. Fizik kurallarına şak şak dedi bir. Ama esasında böyle bir şey yok Komutar Bey birden. Devam ki. Burada nasıl yatacağım abi? Bir yerden kaçıyorum. Adam diğer taraftan geliyor. Anlamadım gitti.
Aa, Yarısı Bey. Merhaba Yasar Bey. Yasar Bey. Yaşar Bey. Ya ben zıplamadım. Terim dokunmatiğinde kalmış. Ya. Mesela böyle bir şey yok Komutar Bey. Ama yasada böyle bir şey yok Komutar Bey. Ama yasada böyle bir şey yok. Ama yasa diye bir şey de yok. Ama siz beni buradan görüp patlayamıyorsunuz mu ya? Gel. Gel bilbil. Lan nasıl? Aman aman aman. Merhaba. Merhabalar. Beni geri alın buradan. Hala gülüyor bu malle ya. Oğlum mal mısın, az önce önümden götüm sıyrıldı. Götün doğru yani şey arka taraf sırtın kaçtı. Arka yuvarlak tarafın. Sen hala niye gülüyorsun ya? Anlamadım bunu. Malingol. Hemen geliyoruz Komutar Bey'im. Mayıs'ta böyle bir şey var mıdır? Komutar Bey. Zıplaya zıplaya gidiyordu bu da. Bu da mal. Ya bir... Ama yasada böyle bir şey yok Komutar Bey. Bu neymiş? Bakalım hemen. Oh my god. Çok güzel bir bölüm. Sen niye hareket ediyorsun? Böyle hareket et o zaman. Tamam ne? Neyse geri gideriz. Gel bil tane şem. Bum, bum. Gel bil bil. Gel bil bil. Bul bil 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 bil. Bul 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 bul. Gel bul bul. Gel bil bil. Ya C C C C C. Az kalsın geberiyordum ha. Ben niye her şeyi tamamlayamadım ya? Ha, ben direkt buraya gideceğiz zannetmiyordum. Ama yasada böyle bir şey var mı Komutar? Ama yasada böyle bir şey yok Komutar Bey. Hadi ya görsene beni bir.
Ve Komiser Bey'in oraya geldik. Komiser Bey acaba kaçıncı bölümde, onu merak ettim. He, şimdi biz ne yapacağız anlamadım. Anlamadım. Bununla mı gideceğiz acaba? Allahu Ekber. Tamam, hayırdır lan? Hayırdır lan? Ya araba bizimle gel ya. Aman ya, aman ya. Bil bil bir tane bil bul bul. Bıldır. Bıldır tanışım. Bıldır tanışım. Ne <coughs> kaldı ama. Nefessiz kaldım ya. Ya senin gibi piyano devam edebiliriz. Az önce öldüm. Çünkü bu bölümün ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Gelme. Geri gidiyor. Bye bye. Çok kolaydı. Ah, 6 7 6 7 67 67 67 6 5 6 7 6 7 6 7 6 7. Neyse, mutasyon gel. Aa, merdivenler. Aa, aa, aa. Ama insanda böyle bir şey var mıydı ya? Ama siyasette böyle bir şey yok. Komiser Bey. Ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden ilk seni, sonra seni, sonra seni de patlatıp gideceğim. Orada da gidersek öleceğimizi biliyorum. O yüzden böyle gittim. <laughs> Gittim bir tanışım. Yuh, o kadar şiddetli patladı ki galiba. Patladı ki galiba. Hadi ya. Ya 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 ya.
3, 2 ve 7. Bu ne oğlum? Beni okul tanışam. Bak kendi sonunu kendin getiriyorsun bu yerde. Anahtarının da seni de var ya bir yatağa toplar. Şakır şukur şakır şukur şakır şukur. Sıkı çiğneriz. Aslında anladı anlayanlar da. Neyse. Çünkü neden olmasın? Döver. Da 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 don. Da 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 don. Da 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 don. Lan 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 lan. Bak Baba Piro gibi oynayayım. Al sana bu kadar aga ya. Ya senin gibi devam edebiliriz ama 6 9 6 9 6 9 6 7 6 9 6 9 6 9 9 9 9 9 9 9 9 9 9. Ne alaka? Ne alaka? Lar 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 var var. Ama yasada böyle bir şey yok. Komutar Bey. Öyle battım ki nereye kadar gitti. Ama yasada böyle bir şey var mıdır ki? Sanmam öyle bir şey oldu. Ama yasada böyle bir şey yok Komutar Bey. Ben burayı nasıl geçtim Komutar Bey? Sen bir yok ol Komutar Bey. Burası neresi? Orası burası. Burası Ankara. Can çekişme.
Ve yok ol. Ne zaman boss'a gideceğiz ya? Allahu Ekber. Dur ya, olmadı olmadı. Yasada böyle bir şey yok mu Tarı Bey? Ama yasanın namını kuturum. Hayır, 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 hayır. Buna izin veremem. O son bir canla gideceğim ben buradan, tamam mı? Ananın amının anamın. Ama insanda böyle bir şey yok Muhtar Bey. Bu video kaç saat sürdü bilmiyorum ama ben beklemelerimle beraber bayağı sürmüştür. Ve yeni yer çekimine meydan okuyan aletimiz Boktana. Kırmızı bok. Kırmızı bok tabancası. Allah. Çatta da patta, kıtta da kıtta, kaçtta da parayla. Allah. Çatta patta da kıtla. Ya çanağının da. Hayır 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 hayır. Bir yanlışlık var. Sarılara bekleriz. Hayır hayır. Bir yanlışlık var. Esmer'i çok severiz. Hayır hayır. Ben seçmem sarı esmer. Öyle bir şeydi galiba. Hatırlamıyorum valla. Vallahi hatırlamıyorum. Lan orada ne yapacağım ben? Neyse komutan beyimize uyalım. Ama yasada böyle bir şey yok ki muhtarım. Yuh ya. Benimle beraber zıplayıp oraya kadar gelirsen ben de dikenlerin üstüne götüme otururum ha. Yuh ama ya. Ama sizin yapacağınız oyun da biraz abartı olmuş. Harbi diyorum.
Ne yapacağız oğlum burada? Diyeceğim de kolay. Kolaymış, parantez içinde altına sıçış. Ama işte bu. Hadi ya. Bebek ağlama sesleri geliyor, ne alaka? Hadi ya. Gibi bir bölüm bu da. 71. bölüm, 70. bölümün tab ve boss bölümünde miyiz galiba? Oğlum ben 70. bölümdeyiz falan zannediyorum da hala. O kadar gitmiş olmamız imkansız Komutar Bey. Ama Komutar Bey sizin ananızı avradım. Ama Komutar Bey dikenlerinizi alır mısınız? Yoksa buraya mı gideyim ilk? Bir tane dokunursa video biter. Tamam, bir tane dokunmadıysa video bitmedi. Ama oradaki şimdikiler sayılmaz. Hadi. Wow! Mayıs'ta böyle bir şey var mı ki? Bitti mi lan? Boss'a mı geçiyoruz lan? Boss'a geçiyorsak video biter ha. Ha, geçmiyor musunuz? Tamam. Burası mı boss? Görmeden videoyu nasıl çekmediniz? Çekmedik çünkü. Arkadaşlar ben bu videoyu başlayalı 3'tüm. Saat şu anda 10. Yani anasını kadar sürmüş video. Tamam mı? Siz burada 29 dakika olabilir sizlerle.
Ben de 10 milyon dakika. Neyse. Ama yasa gereği, ananın ama gereği. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kayıt duraklamış. Ben buraları bitirdim. Yani siz kaç dakika izlediniz bilmiyorum. Boss'a geçiyoruz ve video biter arkadaşlar. Bak gülücük. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay. Hadi bay bay. Çıksana videodan. Lan çık.